Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2021'de ekranı tam ekran nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Gördüğünüz üzere benim bilgisayarımda arkadaşlar PES 2021 bu şekilde bir boyutta. Muhtemelen oyunu ilk yükleyen arkadaşlarda da ekrana bu şekilde gelecektir. Bu oyunu tam ekran yapmak için arkadaşlar, eğer oyunu Steam'den aldıysanız çok basit. Hemen göstereceğim. Steam'e geri gidiyoruz arkadaşlar. Steam'de oyunun üzerine sağ tıklayıp yönetten yerel dosyalara göz at diyorsunuz arkadaşlar. Ve açılan pencerede setting yani ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, şimdi. Evet arkadaşlar, burada PES 2021'in ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi ekran modu pencere modu. Çözünürlük 1920-1080. Burada bu ayarlarla hiç oynamanıza gerek yok arkadaşlar. Burada yapmanız gereken tek nokta şu. Pencere modu değil, tam ekran modunu seçiyorsunuz ve OK diyorsunuz. Ve arkadaşlar oyunu kapatalım. Oyuna tekrar girelim. Evet, bekliyoruz. Oyuna tekrar giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar PES 2021 oyununu tam ekran yapmak bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi izlemeye devam edin.